Merhabalar. Bu videoda sıcaklık konusuna yer verilmiştir. Ancak, sıcaklık konusundan önce termodinamik nedir ve ne ile ilgilenir konusuna değinmekte yarar var. Termodinamik, enerji transferi sebebiyle bir sistemin hal veya sıcaklığının değişimini inceler. Termodinamik, maddenin daha önce esneklik konusunda değindiğimiz, bulk modülü özelliklerini yani sıkıştırılabilirliğini başarılı bir şekilde açıklar. Ayrıca bu özellikler ile atom veya moleküllerin mekaniği arasındaki ilişkiyi de açıklamada başarılıdır. Tarihsel olarak, atom teorisinin gelişimine paralel olarak, termodinamik de gelişme göstermiştir. Termodinamik, ayrıca, buzdolapları nasıl soğutur? Enerji santrallerinde ne tip bir dönüşüm gerçekleşir? Durgun hale gelen cismin kinetik enerjisine ne olur? Gibi, bazı sorulara da cevap arar. Termal, yani ısı olaylarını açıklamak için dikkatli tanımlara ihtiyaç vardır, bunlar: sıcaklık, ısı ve iç enerjidir. Makroskobik boyutta da ideal gazların da tanımlanması gerekir. Basınç, hacim ve sıcaklık arasındaki ilişkiyle ilgilenir. Mikroskobik boyutta, gazlar üzerine daha sonra değinilecektir. Şimdi sıcaklık konusuna başlayalım. Cisimlerin ne kadar soğuk veya sıcak olduğunu sıcaklıkla ilişkilendiririz. Hislerimiz sıcaklığı nitel olarak algılamamızı sağlar. Bu yüzden hislerimize pek fazla güvenemeyiz. Mesela, bir elinizi sıcak, diğer elinizi soğuk suya daldırın ve bir müddet sonra ellerinizi ılık suya daldırdığınızda, iki eliniz farklı sıcaklık hissi verir. Biri soğuk ve diğeri ılık suyun sıcak olduğu izlenimi verir. Dolayısıyla, cisimlerin sıcaklığı veya soğukluğunun ölçüsü ile ilgili daha güvenilir ve tekrarlanabilir ölçümlere ihtiyaç duyulur. Sıcaklığın teknik bir tanımı gerekir. Bu tanıma geçmeden önce, termal temas ve termal dengeden bahsetmek gerekir. İki cisim arasında enerji değişimi varsa, bu iki cisim birbiriyle termal temas halindedir. Bu enerji değişimi, ya ısı olarak ya da elektromanyetik ışıma şeklinde olabilir. Enerji değişimi, iki cisim arasındaki sıcaklık farkından dolayıdır. Eğer, iki cisim termal dengede ise, iki cisim arasında herhangi bir ısı veya elektromanyetik enerji değişimi söz konusu olamaz. Termal temas, fiziksel temas anlamına gelmeyebilir. Termodinamiğin sıfırıncı kanunu. Eğer A ve B cisimleri ayrı ayrı C cismi ile termal denge halinde ise, dolayısıyla A ve B cisimleri de, birbirleri ile termal dengedir. Bu yüzden, birbirleri arasında herhangi bir enerji transferi gerçekleşmez. C cismi termometre olsun. C cismi, termometre, A ile termal dengede oluncaya kadar temas halindedir. Sonra C değeri kaydediliyor.
C cismi, termometre, B ile termal dengede oluncaya kadar temas halindedir. Sonra C değeri tekrar kaydediliyor. Eğer iki sonuç aynı değerde ise A ve B'nin termal dengede olduğu sonucuna ulaşılır. Sıcaklık, bir cismin diğer bir cisim ile termal dengede olup olmadığına göre belirlenebilecek bir özellik olarak düşünebilir. İki cisim, birbiriyle termal dengede ise, iki cisim aynı sıcaklıktadır denir. İki cisim, farklı sıcaklıkta ise, cisimler birbiriyle termal dengede değildir. Sıcaklık, iki cismin birbiriyle termal temasında enerji transferi olup olmamasına göre belirlenebilir. Böylece, bu videonun da sonuna gelmiş bulunuyoruz. Bir sonraki video, termometreler hakkında olacaktır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalınız.